Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni doğru karşınızdayım arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Bedwars oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Bedwars çok oynamışım. Çok beğendim. O yüzden size de çekeyim dedim arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar demirlerimizi ve altınlarımızı toplayalım. Sonra da takas yapacağız. Tamamdır. Arkadaşlar zaten yedi altınım olunca direkt e, demir kılıç alacağım. Hemen şöyle çok az kaldı. Son blok toplayıp ilk önce yatağa, sonra da yol çekeriz adamlara. Çok güzel. Son iki tane kaldı arkadaşlar. Bir. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar kanala abone ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen şöyle arkadaşlar geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradan alıyoruz. Şöyle. Tamamdır. Ben arkadaşlar demir kılıç alacağım. Azıcık gelişim arkadaşlar. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi demir kılıcımı yaptım ve şu anda arkadaşlar yay ve ok yapacağım. Ee, hemen şöyle tamamdır. Gidelim, dur dakika. Beyze birisi mi geldi diyecektim. Yok, gelmemiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir şey alalım ama on iki altın istiyor arkadaşlar. Bu uğraştıracak ya. Hemen şöyle arkadaşlar base'lerine gideceğiz de. Ee, onlar da bize gelebilir. Hemen şöyle arkadaşlar şu son beş kalmış altın olarak. Bir dakika. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada altını çok az veriyor. Zaten arkadaşlar umutluyuz. Ee, adamın canı yukarıdan görebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bir sıkıntımız olmayacak. Kaçmayacağız direkt. Tamamdır. Hemen şöyle arkadaşlar gidip yayımızı alalım. Aldım. Şimdi arkadaşlar bir de ya hayır ya. İki altın ne alaka? Demir verseydik keşke. Neyse arkadaşlar. Hemen toplarız zaten. on altı tane ok verseler yeter bana. Şimdi son iki tane daha versin. Çok güzel. Ver. Tamamdır. Harika oldu. Ver bakalım kardeşim. Ee, on altı evet, evet. Çık. Tamamdır. Hemen şöyle arkadaşlar ortayı biz kapalım. Dur dakika. Böyle saçma sapan yollar çekiyorlar, sonra da ölüyorlar ya.
Geldi benim adam. Tamam, dört tane elmas kaptık. Oo. Ya. Arkadaşlar fight dönüyor herhalde. Gel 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 gel. Çok güzel arkadaşlar öldürdük. Şimdi. Yeşilli oradan geliyor. Yeşillerin tarafı orada zaten. Dur. Arkadaş onu aşağı düşürürsem ya. Tüh. Hadi be oğlum. Kaçtı be. Burada buradan başka birisi gelecek mi? Gel gel gel. Oğlum gel. Tüh be. Arkadaş öldürdü bizi. Hayır ya, abi maçtan başladık. Ver abi ver ver. Hemen sekiz tane toplayalım da hemen gidelim. Bu arada her şeyimiz mi gidiyor? Neyse arkadaşlar dayanmamız lazım. Bu arada ilk önce kaleyi güçlendireceğiz. Sonra da dalarız zaten. Tam birisi daha ölmüş. Hadi son bir tane daha ver. Arkadaşlar yay kullanmayacağım. Hemen şöyle. Tamamdır. Lan ne yapıyorsun sen? Hemen şöyle arkadaşı alalım. Herhalde bu şekil vermeye çalışıyor da on saat uğraşacak şimdi. Durur benimki. Haydi.
Helal lan. Attı. Arkadaşlar fight dönüyor. Aldılar benimkini, eyvah. Hayır. Ya. Adama bak ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi biraz kasıldım. Şimdi tamamdır. Hemen arkadaşlar yay yapacağım kendime. Bu sefer hazırlıklı geleceğim onlara. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar kazmalara bakalım. Aa harika. Ama bundan olmaz. Hemen şuradan bir tane alalım arkadaşlar. Verimlilik bir var. Yani arkadaşlar bu daha hızlı kırmamızın işe yarıyor. Şöyle bir ortaya gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bence bizim takım çok e, dalmaya oynuyor çünkü. Şuna baksanıza. Çok iyi. Bizim yatak kırılmış. Dur. Kırılmış mı yoksa başka bir şey mi oldu? Hadi gelin. Dur. Ya hayır ya. Arkadaşlar o zaman buradan bu kadar olsun. Daha çok gelmişsiniz istiyorsun bedwars solo. Kanala abone ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.